Merhaba ballı künefe kardeşler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün Lisa'ya sorulan soru hakkındaki videodayız. Hayatımda görmüş ve duymuş olduğum en devrik cümlelerimden biri olabilir, size hak veriyorum. Neyse işte konumuz o. Konuya dönmezsek video uzayacak, başlamak en iyisi. Lisa'ya katıldığı programda kendini sevmek nedir diye bir soru soruluyor ve Lisa soruyu cevapladıktan sonra Lisa'ya hayranlarınıza kendini sevmek hakkında ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz sorusu soruluyor. Hadi bakalım.
I think self-love is to accept and embrace myself the way I am. Love and just be yourself. You are already perfect the way you are, and so I hope you have respect for yourself.
Sizleri seviyoruz ballı künefeler, abone olmayı unutmayın.